Değerlenerek Büyüyoruz projesinde her ay çocuklarımız yeni bir davranış, hareket, sorumluluk öğrendiler. Saygı, sevgi, hoşgörü, sorumluluk, empati gibi davranışları kendilerine kazandırmayı öğrendiler. Değerli, bizim için çok kıymetli olan öğretmenimiz Mehtap Hanım'a öğrencilere gösterdiği özen için çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık.
Değerlenerek Büyüyoruz projesinde oğluma kattığınız faydalardan dolayı sizlere teşekkür ederim.
Değerlenerek Büyüyoruz projesi kapsamında birinci sınıfa giden oğlumuzun yapılan eğlenceli etkinliklerle en önemli toplumsal değerlerimiz sevgi, saygı ve sorumluluk anlayışındaki gelişmelerinden dolayı öğretmenimiz Mehtap Ergen hanımefendiye teşekkür eder. Eğitim hayatında başarılarının devamını dileriz.